İstersen değişmem. İstersen değişmem, bakayım kime nasıl hitap etmişim. Benim bu videomun altında abone ola tıklayın. Abone olun veya Karslı Şair Cemal Gökçe kanalına YouTube'da abone olun. İstersen gönlümü çiçekler sarsın. İsterse gönlümü çiçekler sarsın. Güzel cemalini güle değişmem. Güzel cemalini güle değişmem. Sevdanla yüreğim çöllerde yansın. Sevdanla yüreğim çöllerde yansın. Gülen gözlerini değişmem suya. Gülen gözlerini değişmem suya. Gülen gözlerini değişmem suya. Bu sevda söz değil, ettiğim yemin. Bu sevda söz değil, ettiğimiz yemin. Gözümün önünde gitmez hayalin. Gözümün önünden gitmez hayalin. Gözümün önünde gitmez hayalin. Yeter ki dilinde dökülsün sevgin. Yeter ki dilinde dökülsün sevgin. En acı sözün taşın değişmem bala. En acı sözünü değişmem bala. En acı sözünü değişmem bala. Sen yoksun içimde, alınsınlar canı. Sen olmasan içimde, alsınlar canı. Sen olmasan içimde, alsınlar canı. Dünyada koysunlar cansız bedeni. Dünyada koysunlar cansız bedeni.
Hesaplar sorsunlar, severim seni. Hesap sorsunlar, severim seni. Saçının telini cana değişmem. Saçının telini cana değişmem. Gökçeoğlu sana der sevdalıyım. Gökçeoğlu der, Gökçeoğlu sana der sevdalıyım. Hayatın tadını gözünden aldım. Hayatın tadını gözünden aldım. Gözlerin sürmeli, bülbül öter. Gözlerin sürmeli, bülbülüm öter. Alem birleşse de sevgin değişmem. Alem birleşse de sevgin değişmem.